Herkese yeniden selamlar. iOS dışında bir video ile karşınızdayım bu kez. Konumuz Google'ın fotoğraflar uygulamasındaki fotoğrafları yerel disklerimize kaydetme. Bildiğiniz gibi Temmuz 2021'den itibaren Google ücretsiz olarak sunduğu sınırsız fotoğraf yedekleme hizmetine son verdi. Bu ücretsiz hizmetten faydalanıp oraya fotoğraf yükleyenlerin bir sorunu ortaya çıktı. Çünkü 2021 Temmuz'dan itibaren yüklenen fotoğraflar artık 15 GB'lık ücretsiz kotadan gitmeye başladı. Dolayısıyla benim gibi Gmail'i aktif kullananlar için bir sıkıntı ortaya çıktı. Çünkü 15 GB'lık bu saklama alanı dolduktan sonra artık mail alamaz hale gelecektik. Ben bu yüzden dün oradaki fotoğraflarımın büyük çoğunluğunu yerel diske kaydettim ve bu sırada da sizden bazı sorular aldım. O yüzden bu videoda da çok kısaca siz bu işlemi en basit haliyle nasıl yaparsınız, nelere dikkat etmeniz gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Buyurun başlayalım. Öncelikle bunu yapmak için Google hesabınıza giriş yapmış olmanız gerekiyor. Bunu yaptığınızı varsayarak devam ediyorum. Sağ üstte profil fotoğrafınızın olduğu yere bastığınızda Google hesabınızı yönetin diye bir başlık göreceksiniz. Buraya basıyorsunuz. Karşınıza çıkan sayfada birçok bilgi var. Bizim için önemli olan sol taraftaki menüdeki veriler ve gizlilik kısmı. Buraya bir kere basıyorum. Ve biraz aşağıya doğru iniyorum. Hemen burada verilerinizi indirin veya silin diye bir menü göreceksiniz. Bizim yapmak istediğimiz işlem basit. Verilerinizi indirin. Buraya tıklıyorum. Google Paket Servisi, yani eve lahmacun ya da dürüm göndermeyecekler ama buradaki işlemleri paketleyerek size gönderecekler dosyalarınızı. Hemen şu kısımda dahil edilecek verileri seçin diye bir başlık var. Gördüğünüz gibi neredeyse bütün servisler seçilmiş ama bizim buna ihtiyacımız yok. Sadece fotoğraflarımızı kaydetmek istiyoruz. O yüzden tüm seçimleri iptal ete basıyorum. Ve biraz aşağı inerek Google fotoğrafları arıyorum. Google fotoğrafları buldum ve hemen yanındaki kutuya bir çentik atıyorum. Burada iki tane menü görüyorsunuz. Birden fazla seçim menüsü var. Basalım buraya, ne demekmiş bu? Fotoğrafların indirileceği formatları burada gösteriyor. Orijinal biçim, PNG, JPEG ve WebP formatlarında. Videolar için de orijinal biçim ve MPEG-4 olarak adlandırmış. Burada bir detay vereyim hemen bu ekrandayken hazır. Çünkü dün gerçekleştirdim ben bu işlemi ve karşılaştığım bir durum var. Burada orijinal biçim demesine rağmen benim iPhone'dan direkt olarak yüklediğim HEIC formatındaki fotoğrafları bilgisayarıma indirmedi. Ancak bu fotoğraflarla ilgili bilgilerin saklandığı JSON dosyaları indirildi. Bu fotoğrafları daha sonra manuel olarak indirmeniz gerekecek bilginize. Tamam diyelim. Tüm fotoğraf albümleri eklenir demiş. Burada zaten hepsini seçmiş gördüğünüz gibi. Dolayısıyla sizin isteğiniz doğrultusunda burada bazılarını iptal edip devam edebilirsiniz ya da tamam deyip geçebilirsiniz. Bu işaretlemeden sonra aşağı iniyoruz menüde ve sonraki adıma basıyoruz.
Sıklık diye bir soru var burada. Bir kez dışa aktarı seçiyoruz. Çünkü biz bunu otomatik olarak gerçekleştirmeyeceğiz. Şu anda fotoğraflarımızı alıp gitmek istiyoruz. Dosya türü ve boyutu zip seçtim ben. Siz tercihinize göre burada TGZ formatını da seçebilirsiniz. Zip dosyaları hangi boyutta indirilsin diye bir soru var. Bu çok önemli. İnternet bağlantınız ne kadar güçlü, sağlam, sağlıklı bilemiyorum. Ben 50 GB seçtim çünkü ne kadar dosyam olduğunu da bilmiyordum orada. İşin sonunda bana 3 tane zip dosyası geldi. 50, 50 ve 15 GB'lık, 115 GB'lık bir data varmış orada. Burası sizin tercihinize göre seçilebilecek şeyler. Dışa aktarma oluştur dedim. Ve aslında işlem şu anda bu kadar. Biz buradaki işlemi tamamladık. Google bize daha sonra bu işlem bittiğinde, bu sıkıştırma işlemi bittiğinde bir mail atacak ve link gönderecek. O linke giderek bu dosyaları indirebileceğiz. Nasıl bir mail gelecek derseniz hemen burada Almanca maalesef ben Almanca kullandığım için Google hizmetlerini dün itibariyle bugün Türkçe'ye çevirdim ama burada 3 tane dosya görüyorsunuz. Benimle ilgili kısmı bu tabii ki 115 GB'lık bir veri olduğu için 1, 2, 3, üçünü de indirerek bilgisayarınıza kaydediyorsunuz. Daha fazla da olabilir sizde, daha da az olabilir. Dediğim gibi dosya boyutları ile alakalı. Daha sonra bunları bilgisayarınızda açarak fotoğraflarınıza kavuşuyorsunuz. iPhone'dan yüklenen bu HEIC formatındaki fotoğrafları kaydetmediğini söylemiştim. Örnek olarak şunu göstereyim size. Mesela bu hala Google fotoğraflarda duran bir fotoğrafım. Burada bu ismi, dosya ismini kopyalayıp burada arattığımda gördüğünüz gibi sadece bir JSON dosyası buluyor ve bu dosya benim fotoğrafımın aslında özelliklerini burada liste halinde tutan bir dosya, ancak fotoğrafın kendisi yok. Bu formatı bilgisayara indirmedi bu uygulama, bilginiz olsun. Ben her şeyi zaten indirdim deyip oradaki bütün klasörlerinizi, dosyalarınızı silerseniz sonra yandı gülüm keten helva olmasın, fotoğraflarınızı kontrol edin, ondan sonra silin. Bu işlem sonunda dün 15 GB sınırına dayanan saklama alanım şu anda 7.9 GB'a kadar geriledi. Yani kalan aşağı yukarı bir 7 GB'lık alanım daha var. Kendime biraz yer açmış oldum. Bunu sadece Google'ın mail uygulamasıyla kullanacağım ve fotoğrafları artık burada saklamayacağım. Ben yerel diskime kaydetmeyi tercih ettim. Siz isterseniz farklı bulut hizmetlerinden elbette yararlanabilirsiniz ya da direkt olarak Google'ın ücretli versiyonuna geçiş yapabilirsiniz. Onun tercihi size kalmış. Benim konuyla ilgili aktaracaklarım bu kadar. Daha önce çünkü bu albüme gidip tek tek seçerek ya da çoklu seçimler yaparak indirmeye çalıştım. Aslında yanlış bir yöntemmiş. Bu şekilde zipli olarak dosyalarınıza kavuşabilirsiniz, bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.